Bundan sonra konu odaklı vloglar yapacağım. Şimdi bak, konulardan biri şu, dün Twitter'da biraz muhabbeti döndü. Ya dedim ki özet olarak aşk ve sevgi kelimelerini çaba ve fedakarlıkla değiştirin dedim ya. Ne demek? Yani onu seviyor musun değil, onun için her şeyi yapar mısın? Yani onun için çabalıyor musun? İşte ona aşığım değil, onun için fedakarlıkta bulunuyorum. Tamam mı? Dolayısıyla sevmek demek aslında o yani çok aşırı mantıksız, akla ters bir şey olmadığı sürece karşı tarafın isteklerini yapmaktır yani, ricalarını. Senin canın sağ olsun, gönlün hoş olsun yeter ki demektir. Şimdi böyle deyince bu kimisi dedi ki böyle çok egonu ezdirirsin karşı tarafa. Böyle dersen karşı taraf senin, yani egon karşı taraf karşısında çok ezilir. Abi egom sevgilim tarafından da ezilmeyecekse kim tarafından ezilecek ya? Şimdi bak, burada teorik doğruyu bir kere doğru düzgün koymamız lazım. Ya ego zaten başkasına yapılan bir şeydir abi. Yani ego bir mesafe göstergesidir zaten. Yani ben birine karşı bir ego kompleksi takıntısı ya da bir inat takıntısı, bu tarz bir şey giriyorsam bu aramızdaki mesafeyi gösterir zaten. Mesafe olduğunu gösterir. Sevgiliyle arada mesafe olur mu lan? Yani teorik olarak en azından bak, pratikte buna yaklaşılır yaklaşılmaz ayrı konu ama teoriklerimizi doğru koymamız lazım bence. Abi teorik olarak sevgili bana mesafesi artık olmayan kişi olması lazım. Ya ona da mı ego kasacağım yani? Yani hayatta hiçbir ego kasıntısı kompleksine girmeyeceğimiz bir kişi değil mi zaten o? Hiçbir mesafenin olmadığı artık. Ya da minimuma indiği diyeyim. Egom ezilsin tabii ki, onun altında ezilecek. Başka kimin altında ezilecek ego? Şimdi böyle deyince de bu sefer bunun şey olduğunu, yani bir süre sonra karşı tarafın kölesi haline döneceğini, şimdi bunu derken ben tek taraflı olmaktan bahsetmiyorum. Bu tek taraflı olarak mümkün değil zaten. Tek taraflı, çünkü ben diyorum ki insan kendine karşı ego kasamaz. Bak benim tezim bu. Şu anda kafamda. <laughs> Bunlar değişebilir tabii sürekli. Aslında bu tarz videoların V1, V2, V3 diye sizin gelen yorumlarınıza göre ya da yeni açılımlara göre versiyon yükseltmemiz lazım. Aynı başlığın V2'si V3'ü diye aynı konu üstünde gidebiliriz farklı videolarda. Şimdi burada benim ilk temel tezim bu V1 anlamında şu. Bu daha çok düzelir, yanlışlanır, budanır ayrı konu.
Diyorum ki insan kendine karşı ego kasmaz değil mi? Bu saçma olur yani. Ki ben kendime karşı ego kasar mıyım? Herhangi bir insan kendisine karşı yok. Kendim kendim zaten. Orada bir mesafe yok ki. Ben de diyorum ki sevgili zaten kendim olan kişidir. Teoride ideal olan budur. Olması beklenen budur. Tamam mı? Dolayısıyla o da kendimdir yani artık. Dolayısıyla ben kendime karşı ego kasamıyorsam, kasmıyorsam kendime karşı da, yani artık kendim olan sevgiliye karşı da bir ego kasma mantıksız, saçma geliyor. Şimdi bunun tek taraflı olması şöyle mümkün değil. Çünkü bu tek taraflı olursa insanlar zeki sonuçta, mal değiller yani. Bu tek taraflı olursa ve sürekli birinin diğerinin isteklerini yaptırması şeklinde gerçekleşmeye başlarsa, diyelim bana böyle yapılıyor diyelim. Şimdi ben artık karşı bunu anlıyorum, bunu zeka anlıyor, mal değil. Ben artık karşı tarafı kendim olarak görmemeye başlarım. O tekrar açılır. Bak bunu küme şeklinde anlatmak gerekirse. A kümesi var, B kümesi var, tamam mı? Ben diyorum ki bunlar sevgili oldukça önce kesişimleri artar ve ideal olan bunların tam anlamıyla aynı küme olmasıdır. Veya çok az yani, bu ideal hiçbir zaman ideal şartlar gerçekleşmediği için. <laughs> Mümkün olduğu kadar bu iki kümenin birbiriyle aynı olmasıdır. Aynı olduktan sonra artık birbirlerine karşı mesafeleri minimuma indiği için birbirlerine karşı bir ego takıntısı içine girmek, bir inat takıntısı içine girmek, bunlar olmaz. Olmaması beklenir diyorum. Şimdi burada bana gelen şu ya, bu tek taraflı olursa biri diğerini ezer. Ben de diyorum ki tek taraflı olması demek bu simetrik bir şey zaten. Yani tek taraflı olmasından senin kastettiğin şu: bir tarafın, bir kümenin diğerinden tam kendi olarak hissetmeyip ayrılması, onu ezmek, bu demek aslında. Bu aynı zamanda öbürünün de ondan ayrılması anlamına geliyor. Yani sürekli ezildiğini ve bunun tek taraflı olduğunu gören birisi zaten karşı tarafın tıpatıp kendisi olduğu fikrinden vazgeçmeye başlayacaktır. Bu sevgi azalmasıdır bence zaten. Dolayısıyla o da benzer şekilde artık karşı tarafın isteklerini yapmama ya da gönüllü olarak yapmama, o ayniliği kaybetme ve artık mesafe açılma. Dolayısıyla işte bir takım artık şahsi benlik, ego tarzındaki kasıntıların ortaya çıkmasına yol açacaktır. Yani B kümesinin A'dan ayrılıp da A'nın B'den ayrılmaması diye bir şey yok zaten. Böyle bir şey mümkün değil. Bunlar simetrik. O yüzden bunlar karşılıklı olduğu oranda, yani A'nın B'ye yaklaşmasıyla B'nin A'ya yaklaşması arasında bir simetrik bir ilişki var yani. Ben diyorum ki bunlar, tezim şu, bunlar aynı olduğu oranda iki tarafta buna razı olmak zorunda bunun olması için. Yani A kümesiyle B kümesinin kesişiminin artması için buna iki kümenin de razı olması gerekiyor zaten. Bir tarafın diğerini ezmesi demek uzaklaşması demek. Tamam mı?
Ben diyorum ki buradaki temel tezim şu. Sevgili demek zaten artık mesafe koymadığın, ego kasıntısı içine girmediğin, aynı olduğun kişi olması lazım teorik olarak. Teorik olarak da pratik, teorik olarak ne demek? Bir şey teorik olarak doğruysa pratik olarak buna yaklaşmaya çalışırız demek. Mesafe olmayan kişiye sevgili denir diyorum zaten. Artık ego olarak bir yabancı olarak görmediğin kişiye sevgili denir diyorum zaten. Artık burada da artık ego, ya bir kişi olsun hayatımızda en azından artık onunla ilgili bir ego takıntısı içine girme ihtiyacı hissetmeyelim. <laughs> Zaten sevgili bunun arayışı değil midir zaten ya? Hiç değilse bir kişiyle ben olabileyim artık yani. Orada herhangi bir endişe taşımadan onunla ilişki kurayım. Çünkü ego ve mesafe demek hala belli endişelerle ilişki içinde bulunmak demektir yani. Öyle değil mi? Çok mu saf düşünüyorum? <laughs> Böyle deyince işte seni çok şey de demiş zaten ACM. Osman seni çok üzerler bu konuyu falan diye. Abi bilmiyorum. Belki üzmüşlerdir zaten. Belki ondan atmışımdır o tweet'i. <laughs> Bilemezsin yani. Bence ideal olan bu ya. İdeal olan bu abi. İdeal olan bunu nerede böyle bir şey bulunabilir mi diyeceksin abi. Buna çalış. Sevgi sanattır ya. Çalışabiliriz yani buna. Buna aday gördüğümüz kişilerle buna çalışabiliriz bence. Ki ben bunu çok, ya bunu hissettiğim oranda zaten çok mutlu oldum daha önce. Burada ben kendi şeyimi karıştırmayayım da genel olarak söylüyorum. Bence zaten bir ilişkinin en güzel yanı bu yani. Komplekslerin sıfıra inmesi. Ben kendimle kompleksli değilim ki. Dolayısıyla kendim olabilecek bir kişi daha olduğu zaman orada da komplekslerin sıfıra inmesi demek. İdealleri koyacaksın ya. İdeal olan pratikte yaklaşması zor da olsa idealler önemlidir. Nedir mi? İdeal ne diyoruz? Allah varsa kainat iyi olması lazım. İyi, her şey iyi olması lazım. Yani pratikte buna 1000 tane argüman getirebilirim şu anda. Karşı tez. Ama bu ideal. <laughs> Tamam mı? Bir gün bu kurguyu, bir gün bu ideale ulaşacak bir kurguyu bulabilmek için zaten aslında bütün bu okumaları vesaire yaptığımız zaman yapıyorduk diyeyim. Şu anda yapmıyorum da. Ama ideal olanları bir kere koyacaksın. O idealin etrafında tavaf edip ona yaklaşmaya çalışacaksın. Bence sevgililikteki idealde bu olması lazım abi. İki kümenin birbiriyle eşleşmesi. Üf, ne felsefe yaptım ya. Evet, V2 için yorumları, eleştirileri bekliyorum. Tamam mı?
Bak buraya şunu da ekleyeyim de bari öyle kapatayım, aklıma geldi. Ya bizim zaten samimiyet dediğimiz şey de bu ya. Samimiyet diye ve benim için en önemli şeydir samimiyet. Bu ta tanışmadan itibaren başlarken tam bunu bir şey olarak, biyolojik olarak falan bir açıklıyorlar benim bildiğim. Yani o tokalaşma falan buradan geliyor. Yani tokalaşma, ilk temas falan, benden sana zarar gelmez falan diye ilk o komplekslerin kırıldığı an ya da azalmaya başladığı an, bu ilk iki kümenin birbiriyle ilk defa kesişiminin olmaya başladığı an gibi. Çok samimi çocuk, çok samimi falan tarzında dediğimiz zaman biz onları kastediyoruz. Şimdi bunlar arttığı oranda artık zaten iki kişi arasında öyle bir belli seviyeye geliyor ki muhabbet, artık hiçbir yabancılık vesaire kalmamaya başlıyor. Bunun sıfıra inmesi ideal olandır. Maksimum samimiyet demek sıfır mesafe demek. Maksimum samimiyet, sonsuz samimiyet kurabildiğin biri ideal, bak ideal şartları konuş. <laughs> Buradan tabii ilahi aşkla falan da çok bağlanabilir. Şimdi ona V1'de girmeye gerek yok. <laughs> Maksimum samimiyet demek artık hiçbir mesafe ve kompleksin kalmadığı, mesafenin sıfıra indiği durum demek. Tamam mı? Böyle birinin bütün istedikleri yapılır. O da senin bütün istediklerini yapar. Makul, uçuk vesaire olmama şartlarını artık onu söyleme gereği duymuyorum. Ve bu aşkın, sevginin göstergesi olur diye düşünüyorum. Ben ideal şartları koyayım da abi. Biz ideali bir tanımlayalım da ne kadar ulaşırız, ne kadar ulaşamayız. O artık başka şey. O başka bir videonun konusu.